Pass ಮಾಡಿ.
Hindistan'da bir okula girdi, koridorlarda dolaştı, sonrasında da okulda havuz civarındakilere saldırdı. Ormandan çıkıp yolunu şaşıran leopar korkuttu. Burası Hindistan'ın Bangalore kentinde bir okul. Koridorlarda dolaşan da bir leopar. Bu görüntünün hemen sonrasında ise leoparın iki kişiye saldırdığı anlar yansıyor kameraya. 8 yaşındaki leopar 10 saat boyunca gezdi okul binasında. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Leopar sonrasında okuldaki havuz civarında iki kişiye saldırdı. Hemen yetkililer geldi. Leopar'a sakinleştirici vermeye çalışan iki görevli de yaralandı. Leopar ancak saatler sonra sakinleştirilebildi. Ondan sonra da Milli Park'a götürüldü. Peki leoparın okulda ne işi vardı? Leoparın okulun yakınlarındaki ormandan gelmiş ve yolunu şaşırıp okula yönelmiş olabileceği belirtiliyor.